O
Heh.
bir şey.
Hmm.
Şu an Osman abi.
Ne oldu?
Abi bilmiyorum.
Klan, klan içerisinden bir şey mi?
Aynen.
WhatsApp'tan at.
Amına koyayım. Ne oldu lan bu klan mılan gitmiş Oğuz.
Hepimizi klandan atıklar.
Bu kesin Marçis orospu çocuğu mu yaptı acaba?
Klandan atıklar bizi, klandan.
Vay amına koyayım böyle işim ben ya. Sıkıntı yok, üzülme, ben sana bir tane klan alırım şey Oğuz. Alırım şey Oğuz.
Ya siktir git, yalan konuşma, ananı, anasını sikerim şimdi ha. Bacının amına koyarım bir daha böyle bir şaka yaparsan.
Üzülme. Üzülme.
Bu çocuğa da böyle bir şaka yapan bir daha.
Şaka değil, ne şakası?
Öyle bir şey yok. Anasını sikerim ama yalan söyleyenin. Anasını var ya. Buradan ataya doğru çevirir var ya, duvardan duvara vururum amına koyayım.
Sıra sıra dokuzu ben sana alırım. Üzülme o kadar.
Ya abi.
Ya Osman abi.
Oğlum adam ne yaptı?